MasterChef'te bu haftanın 5. ve 6. elenme adayları bakın kimler oldu. MasterChef'te ortalık iyice karıştı. Mavi takımın artık hiçbir şansı yok. Eğer bunu da kaybederlerse hepsi potaya girecek. Yaşanan büyük kavga. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te aslında kırmızı takım bu hafta bayağı bir dezavantajlıydı. Çünkü bir kişi eksik olmaları onları gerçekten çok fazla zorladı. Ve hatta 3. takım dokunulmazlığında bildiğimiz gibi çok fazla yemek çıkacaktı. Gelen 5 farklı konuk şefe ortalama 7 tabak dersek 35 farklı tabağı hazırlamak gerçekten çok zor oldu. Lakin bu haftanın son takım dokunulmazlığında kırmızılar kazandı. Nedenini bir önceki videoda çok detaylı bir şekilde açıkladım. Merak edenler gidip bakabilir. Kırmızı takımın tekrardan kazanması demek, mavi takımın neredeyse hepsinin potaya girmesi demek oluyor. Ve bu yüzden konsey gerçekten onlar için çok zorlu geçti. 5. elenme adayı bu hafta hiçbir oyun alamayan, oyun alamamasını bırakın hiçbir tabağa bile geçmeyen Furkan 5. elenme adayı oldu. Zaten dün de potadan ucu ucuna kurtulan Mert 6. elenme adayı oldu. Arkadaşım sence Furkan'la Mert potaya girmeyi hak ettiler mi? Ve sen MasterChef'te bu hafta kimin elenmesini istiyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.